Esnek ekranlı katlanabilir akıllı telefonlar artık yaygınlaşmaya başladı. Samsung da bunun en iyi örneklerinden biri olan Galaxy Z Flip 3'ü tanıtmıştı hatırlarsanız. Bir süredir bu telefonu kullanıyorum ve bu videoda Galaxy Z Flip 3 hakkında bilmeniz gereken, bilinmesi gereken her şeyi, her detayı geniş ölçekte anlatıyorum. Satın almaya gerek var mı yok mu sorusunun cevabını da yine de videoda veriyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Samsung'un heyecanla beklenen dikey katlanabilir telefonu Galaxy Z Flip 3 satışa çıktı. Peki gerçekten satın almaya gerek var mı? Öncelikle şunu söylemem lazım. Samsung Galaxy Z Flip 3 şu an şüphesiz piyasadaki en iyi ve en kompakt katlanabilir akıllı telefon. Daha önce dikey olarak katlanan Samsung'un önceki model Z Flip ve Motorola'nın Razr telefonunu bu platformda görmüşken hem performans hem yenilik anlamında şu an bu alanın en iyisinin Z Flip 3 olduğu aşikar. Bunu hem rafine edilmiş tasarım ile modernize çizgisi hem performans anlamında gösterirken en göze çarpan yanının kuşkusuz farklı ve kompakt yapıda olması. Bunlar yeni ve yeni olduğu kadar farklı bir telefonu isteyenler için tercih edilesi özellikler. Öte yandan Z Flip 3 ile geleneksel bir akıllı telefonla yapabileceğiniz her şeyi de yapabiliyorsunuz. Bu da bir akıllı telefon ihtiyacını karşılayabildiği anlamına geliyor. Hatta öyle ki Z Flip 3'ü biraz kullandıktan sonra eski telefonunuzu elinize aldığınızda farkında olmadan kapatırken onu da katlamaya çalıştığınızı göreceksiniz ki bu tecrübeyle sahip, çünkü bir süredir Z Flip 3 ile beraber Galaxy S21 Ultra'yı da kullanıyorum ve S21 Ultra, yani Z Flip 3'ten sonra S21 Ultra'yı elime aldığımda farkında olmadan birkaç defa bunu bükmeye çalışırken buldum diyebilirim. Elbette günün sonunda fiyat çok önemli bir yeri oluşturuyor. Z Flip 3 tabii ki ucuz bir telefon değil. Kaldı ki zaten artık telefonlar ucuz değil zaten. Fakat diğer taraftan yeni katlanabilir akıllı telefonlar arasında en ucuz olduğunu söyleyebilirim. Şu an Z Flip 3'ü piyasada 12.000 TL fiyatla satın alabiliyorsunuz. Elbette bu fiyat pek çok kişinin bütçesine göre tabii ki değil. Ancak akıllı telefonların fiyatları da gittikçe artmaya başlamış durumda. Bugün çarşıya gidip iyi bir model, hatta son model bir akıllı telefon satın almaya kalkarsanız 10.000 TL civarı bir fiyatı gözden çıkartmanız gerekiyor. O anlamda tercih Z Flip 3'ten yana olur mu? Bunun cevabını tabii ki siz vereceksiniz, ancak benim şu an için kişisel görüşüm bu fiyat için daha iyi seçenekler olduğu yönünde. Tabii ki onlar katlanabilir değil. Eğer sizin için ekran katlamak, ekranın katlanabiliyor olması, esnek ekranlı telefon kullanmak istiyorsanız ve şık durması, kompakt durması bu telefonu cezbediyorsa o zaman bu telefon tam size göre diyebilirim. Ama şimdi gelin Z Flip 3'ü biraz daha yakından tanıyalım. Neler var neler yok. Hep birlikte bunlara yakından bakalım. Galaxy Z Flip 3'ü cebinizde tabii ki katlayarak taşıyorsunuz. Bu taşıma şekli dev ekranlı telefonlardan sonra aslında inanılmaz rahatlık getiriyor. Bunu kullanınca fark edeceksiniz. Telefona gelen bildirimleri görmek için her defasında telefonun ekranını açmanıza da gerek yok. Arkada ikinci ekran var ve bu ekran üzerinden bildirimlerinizi ve hatta mesajlarınızı okuyabiliyorsunuz. Bunun için yeterli büyüklükte ki bir önceki modele göre de ciddi anlamda bu ekran büyümüş durumda.
Bu arada ön incelemesini yaptığım videoda da soranlar olmuştu. Flip 3 katlıyken telefon araması geldiğinde kapağını açmadan yine bu ekrandan telefonu kaydırıp, yani ekranı kaydırıp cevaplayabiliyorsunuz telefonu. Ancak bu durumda hoparlör devreye giriyor. Özel almak istediğinizde telefonu açıp kulağınıza götürmeniz gerekecek. Bu şekilde telefon çalıyor yani. Yani telefonu cevaplayabiliyorsunuz. Onu da söylemiş, onun cevabını vermiş olayım. Şimdi renk olarak elimde krem renkli modeli var. Fakat yeşil, lavanta, fantom siyahı, gri, beyaz ve pembe gibi oldukça geniş bir renk yelpazesine sahip olduğunu söyleyebilirim Z Flip 3'ün. Arka ekranının kenarında 2 adet kamera bulunuyor. Bu kameralar 12 megapiksel ölçüsünde fotoğraflar çekiyor. Az sonra bunlardan daha detaylı olarak bahsedeceğim zaten. Kameraya geleceğim. Tasarımda en önemli noktalardan biri suya karşı tamamen dayanıklı yapıda olması olmuş. Samsung'un Galaxy Z Fold 3 ile beraber dünyanın ilk suya karşı dayanıklı katlanabilir akıllı telefonu olarak gelen Flip 3 IPX8 sertifikasına sahip ve bu sayede telefonu 1,5 metreye kadar suya 30 dakika boyunca bırakabiliyorsunuz. Dayanıklılık gösteriyor. Yine ayrıca dayanıklılık unsurlarından bir diğeri de Armor alüminyum çerçeveye sahip olması telefonun. Bu Samsung'un şu ana kadar üretmiş olduğu en sağlam, en sert alüminyum çerçeve anlamına geliyor. Telefonun yine cam yüzeyleri de ön ve arka taraftaki cam yüzeylerde Corning Gorilla Glass Victus ile korumalı yapıda tasarlanmış durumda. Bu sayede ekran ve çevre yüzeyler düşmelere ve darbelere karşı ekstra koruma sağlıyor. Peki Z Flip 3'ün ekranı katlanıyor, katlanmasına da bunun ömrü ne kadar diye soranlarınız da olacaktır muhakkak. Onun da cevabını vereyim. Samsung bu ekranın katlanabilir olmasını yaklaşık olarak 200 bin defa, hatta yaklaşık değil net rakam 200 bin defaya kadar dayanıklı olduğunu söylüyor. Tabii ki bu sizin günde ne kadar bu telefonu katladığınıza bağlı olarak değişkenlik gösterecek bu toplam süre. Yani diyelim ki telefonu günde 100 kez katlıyorsanız eğer yaklaşık 5 sene kadar bir sorun yaşamayacağınız anlamına geliyor. Tabii ki doğru mu çıkar mı çıkmaz mı bunun cevabını kullandıkça siz vereceksiniz. Şimdi Galaxy Z Flip 3'ün ekranına yakından bakalım ve ilk olarak elbette bu iç bükey katlanabilir ekrandan sözü açalım. Hemen söyleyeyim. Dikkatle baktığınızda halen ortadaki katlama izini görmeniz mümkün. İlk modelleri çok sorulanlar olmuştu. Bunun için de söyleyebilirim. Aradaki katlama izini görebiliyorsunuz. Ancak bu iz muhtemelen sonraki jenerasyonda olmayacak. Çünkü bu konuda önemli çalışmalar mevcut durumda. Fakat şu an bu iz var mı? Var. Yalnız çok dikkatli bakmazsanız fark edeceğinizi de söyleyemem. Öte yandan parmağınızı ekran üzerine kaydırdığınızda katlama yerinde baş parmağınızı geçirirken evet bu katlama izini hani görmekten ziyade hissediyorsunuz diyebilirim. Onu da belirtmeden geçmeyelim.
Bu camsı yüzey, camsı diyeceğim çünkü ekran aslında cam malzeme içeriyor fakat esnek plastikten oluştuğu da biliniyor. Ve bu ekran Dynamic AMOLED 2X panelden oluşuyor ve bununla beraber 120 Hz ekran tazeleme oranını destekliyor. Yani ekranda adaptif tazeleme hızı mevcut durumda. Diğer Samsung'un amiral gemisi telefonlarından ve diğer pek çok markanın telefonunda da olduğu gibi 120 Hz desteği bu telefonda var. Ve bu da ekrandaki görüntüye göre kare hızını artıp azaldığı anlamına geliyor. Yani ekranda bir sabit bir fotoğraf görüntülüyorsanız burada 120 Hz'de değil de 60 Hz'de bir görüntü tazeleme oranı sağlanırken oyun oynadığınızda veya film izlediğinizde hızlı sahne geçişleri olduğunda ekrana adaptif tazeleme hızıyla beraber 120 Hz'e kadar çıkartılabiliyor olması da hem pil avantajı sağlıyor, hem pili koruyor, hem de aynı zamanda görsel kaliteyi sizlere net bir şekilde sağlıyor. Bu arada gayet akıcı bir kullanım ve güzel bir görüntü sağlarken ekranda HDR10 Plus desteğinin mevcut olduğunu da belirteyim. Bu da oldukça önemli bir diğer detay oluyor ve ekranın 1200 nit parlaklığa kadar ulaşabildiğinde belirtebilirim. Her ne kadar yaz geçtiyse de önümüzdeki yaz mesela bu telefonu aldıysanız parlak güneş ışığı altında da ekranı çok net bir şekilde görebileceksiniz. Ana ekranın büyüklüğü 6.7 inç olurken arkadaki ekran ise 1.9 inç büyüklüğünde ve çözünürlüğü de 260'a 512 piksel arka ekranın. Bu ikinci ekranı özelleştirebiliyorsunuz bu arada. Buraya widgetler ekleyebiliyorsunuz. Az önce de bu ikinci ekran ile sadece bildirimlerinizi, işte gelen bildiriminizi görebildiğini söyledim ama burada aslında tek numara bu değil. Buraya arka planları ekleyebiliyorsunuz. Hava durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. Müzik oynatabiliyorsunuz. Yine işte etkinliklerinizi görebiliyorsunuz. Samsung Health'i bağlayıp buradan işte adım takibi yapabiliyorsunuz gibi gibi önemli widgetler var. Hatta arka ekran ile selfie fotoğraflarınızı çekmeniz de mümkün ki bundan yine incelemenin kamera adımına geldiğimizde bahsedeceğim. Elbette bu telefonun tek esprisi katlanabilir olması değil. Şimdi Samsung bunu ayrıca çeşitli modlarla da işlevsel hale getirmiş durumda. Bölünmüş ekran özelliği tabii ki bu telefonda da var ve bu telefonda üst ve alt ekran şeklinde bundan faydalanamıyorsunuz. Mesela YouTube izlerken ekranı büktüğünüzde YouTube ekranı tabii ki otomatik olarak optimize oluyor ve üst taraftaki ekranda YouTube'daki izlediğiniz videoyu görüntülerken alt kenarda videolar arasında, diğer videolar arasında dolaşabiliyorsunuz ya da WhatsApp üzerinden arkadaşlarınızla mesajlaşabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey ayarlar kısmında bulabileceğiniz Labs özelliğini etkinleştirmeniz. Bunu yaparak bu özellikten yararlanabiliyorsunuz. Ayrıca hangi uygulamaların tam ekran çalışacağını da yine ayarlardan seçmeniz mümkün. Ancak daha önceden de söylediğim gibi bu tip katlanabilir telefonlarda sık karşılaştığım nokta uygulama optimizasyonunun çok iyi çalışmaması. Optimizasyon büyük önem gösteriyor. Ne yazık ki Flip 3'te de optimizasyon problemleriyle karşılaştım. Kullandığım süre içinde mesela Instagram'ı tam ekran çalıştırmak için gerekli ayarı yaptığınızda bile tam ekran görüntüleyemeyebiliyorsunuz. Bir tam ekran görünüyor, bir yarım, hani daha ölçekli görünüyor vesaire. Bu noktada daha stabil bir kullanım sağlanması açısından güncellemelerin gelmesi şart. Bu arada optimizasyondan Bahsetmişken Flip 3'ü ilk kutusundan çıkartıp kullanmaya başladığımda ilk etapta uygulamaların çökme sorunuyla karşılaştım. Yine bazı uygulamaların geç cevap verdiğini gördüm. Fakat neyse ki hemen arkasından gelen güncelleme ile bu sorun giderilmiş durumda. Samsung zaten güncellemeleri ünlü bir marka ve diğer optimizasyon sorunlarında, bahsettiğim optimizasyon problemlerinde çok geçmeden güncellemelerle düzeltecektir diye düşünüyorum. Esnek ekranın kullanım alanı kamerayla da genişliyor. Ondan da bahsedeceğim dediğim gibi ama önce teknik özelliklerini, teknik kadrosunu ve performansını değerlendirelim istiyorum. Çünkü telefonda gerçekten amiral seviyesi özelliklerden feragat edilmemiş oldukça olması sevindirici. Şimdi telefonda işlemci olarak Snapdragon 888 5G bulunuyor. Yani 5G desteği bu telefonda zaten var. Şu an en güçlü işlemcilerden biri olan Snapdragon 888 ile bu telefonda her uygulamayı, her fonksiyonu yüksek süratle çalıştırabiliyorsunuz. Kullanım noktasında tamamen sıkıntısız ve akıcı bir deneyim sağlıyor telefon. RAM kapasitesi de 8 GB oluyor ve depolama alanında 128 GB gibi bir geniş bir alan. Fakat bu ne kadar geniş, kime göre geniş tartışılır. Çünkü en üzücü bulduğum nokta bu telefonla ilgili microSD kart desteğinin bulunmaması. Bu da eğer telefonunuzda tuttuğunuz dosyalarınız büyükse Flip 3'e geçerken selektif davranmanız gerektirecek. Mesela ben dediğim gibi S21 Ultra'dan Flip 3'e geçtim ve Samsung Switch üzerinden tüm dosyalarımı ne yazık ki transfer edemedim. Çünkü yaklaşık 256 GB yakın bir dosya tutuyorum ben telefonumda. Eğer dosyalarınızdan vazgeçemiyorsanız telefonun, yani Z Flip 3'ün de 256 GB'lık modeli var. Onu da tercih edebilirsiniz. Daha iyi bir seçim olabilir. Dahili depolama alanının biriminin de UFS 3.1 standardında olması ise sevindirici. Böylece dosyalarınızı kopyalama işlemi kısa süre içinde gerçekleşiyor. Bu anlamda herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Telefonda grafik tarafında ise Adreno 660 mevcut durumda. Böylece grafik noktasında da sıkıntınız yok, olmayacak. PUBG gibi oyunları da gayet akıcı bir şekilde oynamanız mümkün. Ben kullandığım süre içinde PUBG'de oynadım. Pek çok oyunda değerlendirme şansım oldu. Çünkü ana telefon olarak kullanıyorum. Fakat dediğim gibi herhangi bir problem yok. Akıcı bir şekilde yüksek grafik ayarlarla oynayabiliyorsunuz. Telefonun performansına yönelik tabii ki adettendir test sonuçlarını da paylaşalım. İşlemci özelindeki Geekbench testinden 1049 tek çekirdek puan toplayan telefon 3218 puanla çoklu çekirdek sonuçları aldı ve genel performans değerlendirmesi için AnTuTu Benchmark testine baktığımızda da burada da tam 613.028 puan topluyor. Şu an ekranda yazıyor. Bu değerlerde şu ana kadar incelediğim diğer akıllı telefonlar arasında, amiral gemisi akıllı telefonlar arasında en yüksek skorlar arasına giriyor ki bir zahmet girsin, o kadar para veriyoruz telefonu, değil mi? Şimdi Z Flip 3'ün <clears throat> Genel performans etkileyici. Web'de gezinirken, medya izlerken, işte atıyorum oyun oynarken tek takılmayla karşılaşmıyorsunuz ki bu da 12.000 TL'lik dediğim gibi bir telefonda beklenmesi gereken bir şey elbette. Ancak öte yandan telefonun Android 11 işletim sistemiyle çalıştığını da söyleyeyim. Arayüzde ise Samsung'un One UI 3.1.1 sürümü yüklü durumda, gayet güncel. Z Flip 3'ün en büyük dezavantajı herhalde pil ömrü. Telefonda 3300 mAh kapasitesinde bir batarya kullanılmış ancak özellikle ekranı 120 Hz tazeleme hızında kullanırsınız, yani adaptif hızlı kullanırsanız ki aslında onu zaten 10'da kullanacaksınız. Telefon öyle keyifli hale geliyor. Pili bir günü çıkartmayacak diyebilirim bu anlamda. Ekran açık kalma süresi yoğun kullanımda 4-5 saat arasında olurken normal kullanımlarda tek şarjda 11-12 saat arası bir kullanım ömrü vaat ediyor ne yazık ki. Bu nedenle eve eğer geç dönecekseniz yanınızda bir power bank taşımanız gerekecektir diye düşünüyorum. Öte yandan Z Flip 3'ün şarj hızı da 15 Watt gücünde. Bu da telefonun çok hızlı şarj olmadığını gösteriyor. Öyle ki 10 dakikalık bir şarj ile telefon ancak %15 oranında, yarım saatlik bir şarj ile de %30 civarında dolaylarında şarj edebiliyorsunuz. Bu biraz az. Yine tam kapasite şarj olması ise yaklaşık olarak 1 saat 45 dakika kadar bulabiliyor. Ancak iyi haber şu, telefonda tabii ki kablosuz şarj desteği var ve öte yandan ters şarjı da yapabiliyor. Yani diğer cihazları da şarj edebiliyorsunuz kablosuz olarak. 4.5 Watt gücünde ters şarj desteği sunarken 10 Watt gücünde de kablosuz şarj desteği bulunduruyor Z Flip 3. Evet, gelelim şimdi Z Flip 3'ün kameralarına. Telefonda arkada 4-5 kamera görmeye ve aya kadar zoom yapmaya alıştık telefonlarda. Ancak Flip 3'te bunlar yok. Arkada 2 adet mütevazi diyebileceğim 12 megapiksellik kamera bulunuyor. Telefonun ön kamerası ise burada delikli sunulmuş 10 megapiksel ölçüsünde. Fakat katlanabilir yapısı ve farklı bir takım özellikleri beraberinde getirmesi yazılım yoluyla kameralar hoş detaylar olmuş. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Özellikle telefonu Z Flip 3 katlayıp masaya koyarak ön kamerayla karşısına geçtiğinizde ön kamera yoluyla görünür görüşme yapma ya da video kaydetme imkanı şahane rahatlık olmuş. Acayip beğendim bu özelliği. Ayrıca bunu arkadaşlarınızla birlikte çekeceğiniz, yalnızken mesela birisine çektirmek zorunda değilsiniz. Masaya bırakıp karşısına geçip bu şekilde çekebiliyorsunuz. Bir stand olarak kullanabiliyorsunuz. Öte yandan diğer bir önemli özellik ki bu daha önemli bence, oto kadraj özelliği. Bu var bu telefonda. Telefonu büküp yine bu şekilde masaya koyduğunuzda ön veya arka kamera üzerinden hareket halindeyken telefonun karşısına video kaydı sırasında yakınlaştığınızda, uzaklaştığınızda, kamerada yön değiştirdiğinizde size zoom yapabiliyor, sizi takip ediyor. Bu da bilhassa Instagram, YouTube, TikTok gibi platformlara içerik üretenler için çok ama çok yararlı bir özellik olmuş. Benim en çok beğendiğim ve kullanacağım özelliklerden bir tanesi bu. Flip 3'te arka kamerayla selfie çekmeniz de mümkün durumda. Kamera uygulamasında sağ üst köşede bir simge göreceksiniz. Bu simgeye tıkladığınızda arka kamera ve arka ekrana kamera geçiş sağlıyor. Burada da jestle kontrol imkanı mevcut durumda. Bu sayede elinizi kaldırdığınızda telefonun karşısında arka kapak kapalıyken arka kapak üzerindeki ekran üzerinde elinizi kaldırdığınızda jestle kontrol ediyorsunuz ve direkt olarak arka kamerayla selfie'nizi çekebiliyorsunuz. Telefonun bu kamera yeteneklerini açıkçası ben çok sevdim. Yani telefoto lensi yok belki kameranın ama diğer bu yazılımsal özellikleriyle kamera kullanımını zenginleştirmiş olması oldukça hoş olmuş. Dediğim gibi telefonda arka tarafta 12 tane 12 megapiksellik kamera yeri oluyor. Bu kameralardan biri geniş açılı ana kamera olurken bir diğeri ise 123 derecelik geniş açılı çekimler yapabiliyor. Ana kamerada OIS desteğinin olması ve dual piksel faz algılama otofokusun olması güzel detaylar. Fakat dediğim gibi telefonda bir telefoto lens, bir kamera yer almıyor. Bu da zoom kapasitesinin düşük olduğu anlamı taşıyor. Yani Flip 3 ile 10x'e kadar yapacağınız yakınlaştırma çekimlerinden çok da iyi performans beklemeyin. Kameralarda yapay zeka ve portre mod desteği mevcut durumda. Hatta portre video desteği de yine mevcut durumda. Zaten aslında arayüz diğer Samsung akıllı telefonları kullandıysanız Galaxy A serisinde de yine Galaxy'nin işte S serisi veya işte eski Note serisinde üst seviye telefonlardaki gibi yine basit, sade ve kullanışlı olarak karşımıza çıkıyor. Çekilen fotoğraflar da güzel görünüyor bu arada. Aynı şey ön kamerayla yapacağınız selfie çekimler için de söyleyebilirim. Işık şartları düşük olmadığı takdirde hem ön hem arka kamerayla güzel kareler yakalayabiliyorsunuz ki sizler de şu an ekranda Flip 3 ile çektiğim fotoğrafları görebiliyorsunuz. Gece modu da var fakat yine de grenler görünüyor, onu da belirteyim. Sonuç olarak kamera kısmını değerlendirecek olursak kamera performansı için söyleyebileceğim, eğer kamera konusunda çok çok seçici değilseniz Flip 3'ün kamera performansı sizin için tatmin edici olacaktır. Ve dediğim gibi oto kadraj özelliği ve arka kapakta selfie çekme özelliği güzel detaylar olmuş. En beğendiğim yanlarından bir tanesi oldu dediğim gibi. Bu arada video konusuna da değinecek olursam hem ön hem arka kamerayla 4K video kaydı yapabiliyorsunuz. Ancak ön kamera ile 30 kareye kadar video kaydı sağlanıyor. Öte yandan hareket halinde daha stabil videolar için yine süper dengeli modun bulunduğunda söylemeden geçmeyeyim. Arka kamera ile 60 kareye kadar 4K video kaydı yapabildiğinizde belirteyim ve artık sonuç bölümüne geçelim. Evet, sonuç olarak toparlayacak olursak Galaxy Z Flip 3'ün tam olarak uygun fiyatlı bir akıllı telefon olmadığı açık. Ancak piyasadaki katlanabilir en yeni akıllı telefonların en ucuz olduğu da öyle. Çünkü Z Flip 3'e, Z Fold 3'e baktığınızda 22.000 TL bir değeri var. Diğer markaların telefonlarına bakarsanız göreceksiniz zaten aradaki farkı. Mümkün olduğunca az harcama yapıp katlanabilir ekran telefon teknolojisini, esnek telefon teknolojisini denemek isteyenler için Z Flip 3'ü bir fırsat olarak değerlendirebiliriz diyelim. Katlanabilir olmasının yanı sıra en büyük avantajı ise Kuşkusuz amiral gemisi özelliklerden feragat edilmemiş olması, üst seviye performans gösteriyor ve üst seviye bir akıllı telefondan telefoto lens dışında beklenebilecek hemen her özelliği sunuyor bize. Ha, alışmak lazım mı? Evet, biraz alışmak lazım. Açmak, kapatmak bir enteresan çünkü normal telefonlara göre. Ayrıca bazı gördüğüm optimizasyon sorunlarından düzeltilmesi gerektiği açık, ondan da bahsettim. Uzunlamasına ekranda dolayı, uzunlamasına ve ekrana sahip olmasından dolayı içerikler sağdan soldan bir miktar kesiliyor. Onu da belirteyim. Fakat en bariz gördüğüm eksiklik dediğim gibi pil ömrü olmuş. Bu arada artık bu noktada da gülü seven dikenine katlanır sözünü analım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hemen her şeyi anlattım sanıyorum ama Z Flip 3 hakkında tabii ki sorularınız vardır muhakkak. Onları da yorumlarda bekliyorum, cevaplayacağım. Abone olarak desteklerinizi de rica ediyorum. Tamamen bedava abone olmak, zille çalarsanız şahane olur. Burada artık incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.